Sızlasa da gönüller gidenlerin yasından Koşar adım gitmeli onların arkasından Kahramanlık Kahramanlık içerek ölümün acıtasından İleriye atılıp Bir daha geri dönmemektir Kahramanlık Ne yalnız bir yükseliştir Ne de yıldızlar gibi parlayıp sönmektir Ölmezliği beklemek Boşuna bir emektir. Kahramanlık Savaşıp bir daha geri dönmemektir Komandolar Söyleyeceğim herkes yüksek sesle tekrar etsin Güneş bu diyardan bir başka doğar. Güneş bu diyardan bir başka doğar. Komando bu düşmanın çelik pençesiyle var. Komando bu düşmanın çelik pençesiyle var. Gurla ne yanalar sevin hey ne adam, sevindim, hey bacılar. Gurla ne yanalar sevin ne bacılar. Ertür. Ertür kasker doğar. Binlerce cana kıyıldı acı su yüreğimizde Bin Binlerce cana kıyıldı acı su yüreğimizde Komando nandı bu hesabı sorulmazsa gülmez. Komando nandı bu hesabı sorulmazsa gülmez. Komando, nandı, bu acımızı siz duyun ey düşmanlar. Bu düşmanlar. Şeytan! Şeytan ölmez, adam ölmez! Tek tek sorulacak bu hesaplar azı şehitlerimiz için! Tek tek sorulacak bu hesaplar azı şehitlerimiz için! Günahsız yavrulara kıydınız, söyleyin ne için? Günahsız yavrulara kıydınız, söyleyin ne için? Hain dilleriniz varmıyor söylemeye, siz söyleyin komandolar! Hain dilleriniz varmıyor söylemeye, siz söyleyin! dudaklarım çatlamış. Benim dudaklarım çatlamış. Benim ellerim nasırlı. Benim, benim ellerim nasırlı. Ve benim yüreğim hasret kokan bir komandoyum. Ve benim yüreğim hasret kokan bir komandoyum. Benim yastığım taş. Benim yastığım taş. Mekanım dağlar. Mekanım dağlar. Ve benim en şerefli silahım namusumdur. Ve benim en şerefli silahım namusumdur. Ben anaların gözyaşı. Ben anaların gözyaşı. Ben gariplerin yoldaşı. Ben gariplerin yoldaşı. Ben gariplerin Yıkılan şehitlerin mezar taşı. Ölen şehitlerin mezar taşı. Yıkılan yuvaların ahı. Yıkılan yuvaların ahı. Mazlumların öfkesi. Mazlumların öfkesi. Ben Kahraman Türk askeri. Ben, ben Kahraman Türk askeri. Ben Cesur Yürekli Komandoyum. Ben Cesur Yürekli Komandoyum. Yaşasın Türk Komandosu. Yaşasın Türk Komandosu. Yaşasın Türk askeri. Yaşasın Türk askeri. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. boyu kazadır. her zaman mübarek olsun. Sağol.